hiçbir otobüs Beklemediğim hiçbir durak kalmadı bu şehirde Bittikçe azalıyor hayat Neyi erken yaşadıysam Hep ona geç kalıyorum Sana göçüyorum her sonbahar Yolları çıkmıyor aşkıma Unuttuğun yağmurların adı saklımda Seni içimden ter ediyor. Susmaktan yoruldum. Kuşlar ve şarkılar bu şehri terk edeli beri. Efkar demliyorum gözlerimde. Yaşlarımı yanağıma varmadan öldürüyorum. Tam sancağımdan yaralıyorum kendimi. Aldığını yüreğime dayadığım güne bakın. Seni içimden terk ediyorum. Ne unutacak kadar nefret ettin, ne hatırlayacak kadar sevdin. Yıkık bir duvar kadar bile pişman değilsin biliyorum. Beni hep bulmamak için aradın. Yanıldımdın, yandığımdın, yandımdın. Sensizliğe yenilmek, sana yenilmekten zor olsa da ardımda bir sürü belkiler bırakarak seni içimden terk ediyorum. Şimdi içimizde öldürülecek bir adı bile bulamayan iki yarım kaldı. Tam bizi. Elinden tutmadın yalnızlığını. Saçlarımı da uzaklarına gömdün. İçimin mavisi senin okyanusundandı. Al, geri veriyorum kilitleri hep yanlış kapılara vurdu. Devrilmiş vagonlara dönerken gözlerim, sana bensizliği terk ediyorum. Yarime uzanmayan bütün dallarım kırılsın demiştim. Aşk içinde doğmuşsa nereye kaçabilirdin? Ne suattim. İçimi acıtan da sendin, acımı dindirecek olan da. Ya öldür beni dedim, ya da git benden. İçi bulanık bir sevdanın ucunda seni kaybettim. Aldırmadın aldırmalarıma, bir gecede yakıp yarini şafaklara sattı ihanetini. Külüme basanlar bile utandı yaptığından. İşte soluk bir ömrün son nefesi benden